Neşkom kurabiye yapmış. O kadar da güzel yapmış ki ağızda eriyen mis gibi kurabiyeler. Şöyle çay için masayı da hazırladı. Çekirdeğinden, kuru yemişlerinden. Ne yapıyoruz şimdi? Tabii ki çay demledi Neşkom, çay içiyoruz. Yamacım uyudu. Neşkom da onu götürmeye gitti. Ben de çayları koyayım. Çayı da güzel olmuş evladım. Döktük de kenarlara hep. Siler, sıkıntı yok. Hmm, şahane. Yemeklerini yapmış evladım. Çorbasını, hepsini. Tabii biz yemeğimizi yedik. Öyle geldik. Geç geldik. Buralarını bir peçeteyle silelim. Kendi çayımı alayım şöyle, şu bardak benim. Çay da on numara. Ne oldu Neşko? Buraya mı gelecekmişler? Benim çekimi mahvettiler şimdi. Çektirmeyecekler kendilerini.
Evet.
<laughs> Çay keyfimiz gitti.
Bu babamın.
Boşa gitti. Hadi onlar gelsin yesin de sonra çekerim videomu.
Bu benim. Bu ablamın.
Yapacak bir şey yok Neşko. Madem gelecekler. <laughs> Sen de dermişsin iyi ki gelecekler.
İyi geliyorlar.
Çekmezsin anne diye. Biz şimdi çayımızı içelim. Daha sonra tekrardan videomu açacağım.
Babama çatal verin.
Şimdi rahatsız oluyorlar. Çekme diyor eşim. Biz de çekmeyelim.
Onu herkese söylemeye gerek yok anne.
E ne yapayım Neşkom, ben videomu çekecektim şimdi. <laughs> Şimdi burada muhabbet edecektik seninle.
Geleceğim dedi kurabiye.
Anne kız muhabbetimiz, çayımız, masamız ne güzeldi. Sıcak değil mi? Sana bile sıcak geldi.
Kombiyi bak.
Bence kapatın biraz şu kombiyi, çok sıcak. Şimdi bir tadımını yapalım onlar gelmeden. Kurabiyenin. Hmm.
Nasıl desem size? O kadar güzel olmuş ki böyle. Neşko. Gel bakalım şu kurabiyenin tarifini ver bari. Şimdi soracaklar mı?
Babaanne.
Bak tarifi vermemek için babasını çağırdı. Daha sonra <laughs> daha sonra sizler için tarifini alacağım Neşko'dan.
Tamam.
Çok güzel olmuş bu lemi.
Kaç dakika kaldı?
Renkleri de güzel. Son bir dakika daha kapatacağım videoyu. Bak bu renkleri çok sevdim. Bulem bana yaparsan bir dahakine şundan şu renkten yap.
Bunlar küçük boncuklar.
Anne.
He.
Yarın seçersiniz.
He, kavun içi bule, bundan yapın bana.
Kavun içi var mı?
Kavun içi mor yeşil. Üç renk.
Kavun içi mor yeşil. Onlar zor bulunuyor.
Hangi renk? Mesela?
Bak çıkar kolumdan göstereceğim. Bak şimdi. Şu. Şu mor var ya.
Hı.
Bundan, şundan, şu bundan, bu bundan.
Hı.
Kavun içi ve yeşil. Dizilişini nasıl yapacağım? İlk kavun içi, ardından moru koyacaksın, sonra yeşil. Hep öyle sıralayacaksın. Onun da anneannen için değişik bir şey var.
Hı. Ya. Sen mi yapacaksın, ben mi yapacağım?
Yeni bir uğrum o.
Yarın yaparız. Yarın yap.
Evet, üç renk uğuru.
Seninle beraber yarın yaparız.
Hı hı.
Buleme çevir anne azıcık.
Ama bunu tak sen şimdi. Bunu gene tak.
<laughs>
Bunu yapmışsın. Anneannenin koluna tak. Hı.
Şurasını kesmek lazım.
Orasını keseriz anneannem.
İpini kesmedik onun daha.
Duydun mu Neşko renklerimi?
Tamam, onları buluruz.
Kavun içi, mor, yeşil.
Mor, yeşil. Onların ama
Demo.
Anlamları farklı onların. Söylemeyeceğim, uğuru kaçmasın.
Ne?
Benim, he?
işte öyle.
Benim için uğuru var.
Bana video
Nasıl? Tatlı mı?
Tatlı.
bana video olmadan bakayım ne çıktı.
Vallahi Neşko bana göre çok güzel annem.
Annem sana göre güzel de ona göre
Annem insan olmasa hiç bakmıyorum.
ziyan olmasın işte.
Dik dik yasa ben diktiririm.
<laughs>
<laughs> Ziyan olma.
Dik
Aynı benim laflarım. Dik yoksa ben diktiririm diyor.
<laughs> Ya. Ne görürse onu.
dikerim, ben dikerim.
Zorla içirtirim demek istiyor.
Ben dikerim. Vallahi dikerim.
Bak anneanne.
Ne çıktı?
Daha çıkmadı, kapamadı. Kapayalım mı?
Kapatmayın ya.
Ben kapatacağım. Çok sert.
Şu kurabiyelerden beş tane bana.
Hayır. Hayır. O zaman beş tane.
Sabah işe giderken yersin.
Sabah yersem yedi tane yerim.
Hayır.
İstediğin kadar yiyebilirsin dolu.
Sert. Hayır. Hayır baba.
Deden de yesin işe giderken.
Evet ama az.
Zaten dedenle biz onlara gömüldük mü sabaha kurabiye kalmaz.
Hayır hayır. Hiç, hiç yemez dedesi bir tane bile.
Şaka yapıyor şaka.
Hı hı.
Ben yiyeceğim yedi tane.
Şaka şaka.
O zaman dövme yok, bir de bileklik yapma.
Annesi ona öyle güzel bir kurabiye yapmış ki hiç kimseyle paylaşmak istemiyor Buğlem.
Çünkü çok seviyorum.
Pastanede bile yok bile kurabiyeler.
Çünkü çok seviyorum.
Hadi biz kapatalım artık. Buğlem hadi.
Paylaşmak güzel bir şey ama
Buğlem hadi son, son şeyini söyle bakalım hadi. Videoyu kapatalım artık.
abone olmayı ve tintine basmayı ve like yapmayı unutmayın.
Evet. Herkese iyi geceler.
Yamaç dedemin telefonu e, almış, birilerini aramasın.
Yamaç'ın elinden <laughs> telefonu nasıl alacak? Babanın telefonu almış. Bir yerlerini arayacak. Ve Neşkom şu televizyonu ya sesini kıs annem ya da kapat.
Bence
Kapatırsan daha memnun olurum. Hı, tamam süper. Buğlem de ortalığı toplayın.
Ya uyutmayın.
Hayır be, biz uyutmayız onu.
arkadaşlar
Uyuyacak ama e, e.
Yamaç. Heh.
benim büyük bir setletim var. Aslında dört tane olması lazım. Babamın arkadaşı vermişti galiba. Evet. Yamaç ne yapıyorsun ya?
Hadi anneannem sen.
Kırılacak bak, öldüreceğim. Bunlar bisikletlerimin ışıkları.
Hani. Tamam anneannem hadi bak.
Niye yanmıyor?
Daha bir sürü toplanacak eşya var.
Bilmiyorum.
Çok dağılmış hadi.
Yamaç çok dağıtmış, ne yapayım?
Hadi anneannem. Ben de geleyim mi?
Allah!
Sen toplarım diye iyi oturmadım yere. Otursam da anneannem
Kuş kalkamaz.
kalkamayız bu sefer, belden ameliyatlıyız. Sıkıntı var.
Allah! Aa! Kaç tane kişi gelirse ee, kaç milyon olacak onu ben anlamadım. Ne yapıyorsun Yamaç?
doksan. Ablasını severmiş bak bak.
<laughs>
<laughs>
Ya. Ya.
Uyumaya yer arayı bugün uyumamış.
Yo.
Uyutma diyor Neşko da uyumasın diyor. Topladın mı Buğlem?
Topladım, yapbozlar tamamdır.
Tamam onları çekmeceye koy. Ne anneanne ver. Ne bu yamaç? Ne anneanne?
Kızım. Forması.
Hı?
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Yamaç. Pembe nerede pembe? Pembe nerede pembe?
Kırmızıymış. Kırmızıymış bak.
Evet pembe. Yamaç.
Buğlem bebeğin eşyalarını da katlayalım kaldıralım ortalıktan ya.
Ama ütüleyeceğim.
Boş ver ütüleyi ütüleme be anneannem. Toplansın bu ortalık hadi.
Bunun içinden
Hadi.
yıldız.
Bak Buğlem ütü yapıyor ama sen topla anneannem. Bak oradakilerini de hadi.
Buğlem ütüyü mü yapıyor?
Yamaç.
Demek istedim.
E onu da koy çekmeceye anneannem, yamaç dağıtmasın tekrar.
Benim küçüklüğüme alışmış. Yamaç benim küçüklüğüme alışmışsın. Bak ben
Ee, şimdi neler kaldı Buğlem?
Abi, Şimdi taşlar kaldı. Ee, bir de oyuncaklar.
Hadi bakayım.
Onları da top. Zaten oyuncak çok az, bir de onlar çok kolay.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Beş dakikada toplayacak Buğlem onları.
Benim hamurlarım var burada.
Vermedim.
Evet Buğulemciğim, ke- açtım, kesmedim anneannem.
Balkon pis.
Yap ütünü.
Balkonumuz pis.
Şimdi koy.
Balkona çıkamayacağız mı?
Çıkamayız, çok pis.
Aa, e niye silmediniz?
Yağmur yağdı.
Vallahi karanlıkta gözükmez o.
Aa, boş ver, ben batık da olsa çıkarım hava alma.
Çıkacak o zaten, suratı kıpkırmızı oldu.
Aa.
Bakar mısın?
Ben çok sıcak sizin eviniz, ben nefes alamayım burada.
Nefes alamıyor. Kombi kapalı.
<laughs> Ben he?
Birincisini al anneanne.
Kapattı.
Yani e, sonuçta Van'da bir potansiyel var.
Kapattığın halde şu an kaç derece bu ev?
Anneanne.
Ee,
yirmi üç buçuk.
Bak şuraya bak. Yanmadığı halde.
Anneanne
Eh,
potansiyelimiz var.
birincisini katlamak için al.
anne.
Teknik heyet, teknik adam potansiyelimiz var.
Ama bu Buğulem'in bebek kendi elbisesi.
Ve sen bunlar şeyi tanıtmışsın.
Ver bakayım Buğulem.
Abi milli takımlarda da uzun
Evet.
Neyi?
yıllar e, milli takımda görev yaptın.
Anne.
Sen şuna baksana o pembeye anne.
Teknik direktörlük yaptın, kaleci antrenörlük, gelişim direktörlüğü yaptın.
Sen bu kadarcık mıydın be Buğulem?
Tabii, aynen. E, tabii ya sen bu potansiyeli görüyorsun zaten, gençlerde de görüyorsun.
Şuraya bak. Allah'ım.
Pembeyi göster bana.
Yeter ki yani tek eksiğimiz var. Biz kendi
Pembe de.
Pembe çiçekliği şurada bak altta.
değerlerimize sahip çıkmamız lazım. Yani bizim e,
Altta bak pembe çiçek.
He, onu göstereceğim.
kendi çocuğumuzu ikinci plana
Hepsini, hepsini
Göster.
bırakmamamız lazım.
sıra sıra yapacağım.
Futbolcu, yani bunu futbol
Diski ya.
Dedemiz de spor kanalını açtı.
anlamında söylüyorum.
Spor seyrediyor.
Çok komik. Anneanne niye katlamadın onu?
Çık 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 çık.
Tek elle katlayamadım. Anneannem sen katla. Telefon elimde ya.
Birazdan katlarsın video.
Sen katla bakalım. Nasıl katlamayı öğrendin mi?
Yo ben e, elbiseleri katlamayı bilmiyorum. Sadece kıyafetleri biliyorum.
Evet.
Kıyafet değil mi kızım, o da kıyafet.
Bu da kıyafet. İkiye katla hemen anneanne. Ha öyle.
Tutuştur gitsin kız.
Evet tamam. Bak oldu işte, gördün mü böyle?
Birazcık oldu.
Tamam. Oo, bir sürü de kıyafeti varmış bebeğim.
Onların hepsi ütülenecekmiş mi?
Bayağı bir iş var.
Sadece bu bebeğin.
He?
Benim değil bu bebeğim. Bu o benim değil.
He.
No, şunu alalım.
Yamaç. Ne yapıyorsun?
Çıt çıtlı body'yi de ütüleyeceğim. Yeni atletimi.
Evet Buğulemciğim, ne yaptın anneanne? Bayağı ütüledin mi? Hani ütülenenler burada. Neşkom çayımız ne zaman olacak?
Oldu.
He?
Oldu bence.
Oldu mu?
Olmuştur.
Biz Buğulem'le mutfakta içelim çayımızı.
Biz nerede içeceğiz?
Siz de mutfakta. Gelin sizlerle birlikte sohbet edelim.
Ay Allah'ım ya.
<laughs> Gelen bir kere çekime katılacak, gelmeyen kendi bilir. Değil mi Buğulem? Biz videomuzu açacağız Buğulem'le.